Bir işimiz hep yarım, yapılmıyor Kürşatsız. Ve katından ona da kırk ayrı selam olsun. Var vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Anılmadan yaşarsın ve bilmeden acımı. Belirsiz mezarlarda bir tabutluk geçimi. Ki bugünün erleri iyi görsün öcümü. Böyle düzen, böyle çağ, böyle devran kahrolsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Ordularla yenilmez bir gayız var kanında. Bizim gönlümüzdesin Kürşat'ın sofrasında. Dilek atlı sarayın artık Tanrı dağında. Kutlu atam durağın en kutlu diyar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Sen ömründe bir kere, bir kere sevinirken, Tanrı yolu uzaktır, biz sıkı giyinirken ve Demirdağ bir daha, bir daha delinirken, yastığımız mezar taşı, yorganımız kan olsun. Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Türk ırkı sağ olsun. Türk ırkı sağ olsun! Türk yurdu sağ olsun. Türk yurdu sağ olsun! Hainleri kahretsin. Hainleri kahretsin! Hainleri kahretsin. Hainleri kahretsin! Tanrı Türk'ü korusun. Tanrı Türk'ü korusun! Tanrı Türk'ü korusun. Tanrı Türk'ü korusun! Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Toyumuz kutlu olsun arkadaşlar. Katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.